Hacı Mustafa Güzgülü amcamızı ahirete uğurlamak üzere.
Manisa'nın tanınmış esnaflarından Büyükşehir Belediye Meclisi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü'nün babası Mustafa Güzgülü 92 yaşında hayata gözlerini yumdu. Merhum Güzgülü'ye son görev Kısık Camii'nde yapıldı.
Hacı Mustafa amcamıza dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz?
Öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazına Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Genel Sekreter Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Ramazan Burak Aslay, İlçe Belediye Başkanları, Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Büyükşehir ve MASKİ Daire Başkanları, MHP İl Başkanı Ömer Baysal, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, siyasi parti temsilcileri, Büyükşehir Belediye Meclis Üyeleri, merhumun ailesi, yakınları ve sevenleri katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, başta MHP Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü olmak üzere kederli Güzgülü ailesine taziye dileklerini iletti. Merhum Mustafa Güzgülü'nün naaşı kılınan cenaze namazının ardından Kırtık Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.